Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber çok pratik bir kurabiye tarifimiz var. Bunun için 125 gram margarin kullanıyorum. Şöyle bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı sıvı yağ. Hepsini birden karıştıracağım. Tek tek katmayacağım. Şöyle bir adet yumurta, sarısı ve akıyla beraber. Portakallı olacak kurabiyemiz. Ben bir tane portakalın kabuğunu rendeledim ve suyunu çıktım. Benim böyle bir kahve fincanı, Türk kahvesi fincanında tam doldurmadı hatta. Böyle çıktı. Olsun, önemli değil. Ama sizin varsa bol portakal aromalı istiyorsanız hani iki portakal suyu da sıkabilirsiniz. Şöyle kabukları. Benim evde sadece bir tane portakalım kalmıştı. Hem onu değerlendirmek istedim. Hem böyle havalar soğukken çayın kahvenin yanında güzel bir kurabiye yemiş oluruz böylelikle. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu. Şöyle unumuzu ekliyoruz. Ben içerisine ceviz de ekleyeceğim. Biraz da cevizim vardı. Siz eklemek zorunda değilsiniz. İsterseniz varsa ceviziniz, kuru üzümünüz, onları da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Bu portakallı kurabiyeye ben arkadaşlar pudra şekerinden ziyade toz şekeri daha çok yakıştırıyorum. Hani bu kurabiyede toz şeker daha iyi oluyor gibi geliyor bana, bilmiyorum. Böyle havalar soğukken, hazırda kış ayındayken daha portakallı bir tarifimiz de olsun istedim mevsimiyken. Çayın kahvenin yanında atıştırmalık olarak güzel olur. Hem çocuklarınız okula gidiyorsa yanlarına beslenme olarak da koyabilirsiniz. Atıştırmalık olarak yani. Misafirlerinize yapabilirsiniz. Çok pratik bir kurabiye oluyor. Tabii şekerin biraz erimesi şey oluyor ama evet arkadaşlar, hamurumuz toparlandı. Şimdi cevizini ekleyeceğim içerisine. Dediğim gibi hani ceviz kullanmak zorunda değilsiniz. Direkt sadece portakallı olarak da yapabilirsiniz. Ama ben vardı, değerlendirmek istedim.
Şöyle hemen cevizini de biraz yoğurayım. Dediğim gibi kuru üzümünüz varsa onu kullanabilirsiniz içerisine. Benim oğlum kuru üzüm sevmiyor. O yüzden ben kullanmadım. Böyle hamurumuz hazır. Şimdi böyle ceviz büyüklüğünde koparıp şöyle yuvarlayıp, ben yumurta sarısı ya da akı kullanmıyorum üzerine. Şöyle şekere batırıp diziyorum. Ama sizler isterseniz cevizi içine koymak yerine bilen rondodan geçirip yumurta akına bandırıp kurabiyelerimizi cevize bandırıp tekrardan tepsiye öyle de dizebilirsiniz. Öyle de güzel bir görüntüsü olur. Ben yumurta akına bandırmadım. Böyle daha çok seviyorum. Ya da hiçbir şey de kullanmayabilirsiniz. Yumurta sarısı sürebilirsiniz. Ya da böyle rulo yapıp şu şekilde daha büyük rulolar yapıp kesip yumurta sarısı sürüp üzerine çatalla şerit de yapabilirsiniz. Yani görsellik açısından. Ben şimdi kurabiyelerimi hazırlayayım. Tekrardan görüşürüz. Tabii şekerin biraz erimesi şey oluyor ama o kıtırlık güzel oluyor kurabiye içinde. Ben seviyorum. Hani belki her kurabiyeye yakışmıyor olabilir hani o kıtır kıtır şeker tadı ama bu kurabiyede ben seviyorum, portakallı kurabiyede. Ben içine limon kabuğu da rendeleyebilirsiniz.
Ben çocuklarımın sevdiği şekilde yapıyorum. Sizlere de fikir olması için paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim hazır. Benimkileri pek aynı büyüklükte olmadılar ama olsun, hiç önemli değil. Hepsinin bir ölçüde olması gerekli değil. Şimdi ben kurabiyelerimizi fırına gönderiyorum. Benim fırınım çabuk pişirdiği için, kızarttığı için ben daha düşük derecede pişireceğim. Hani birden yakmaması için, ama siz 170-175 derecede de pişirebilirsiniz. Piştikten sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazır. Hemen sizlere de şöyle göstereyim. Şöyle üzeri hafif pembeleşmeye başladığı zaman olmuş demektir. Ben yanına kahvemi yaptım. Videodan sonra kurabiyelerimle beraber kahvemi içeceğim. Hemen sizlere de göstermek istiyorum. Şöyle ağızda dağılan, gördüğünüz gibi hemen bastırmamla beraber dağılıyor. Ağızda da böyle kıyır kıyır bir tat veriyor. Çok güzel. Kahve yanına, çay yanına yapabileceğimiz pratik bir kurabiye oldu. Umarım sizler için de güzel bir fikir olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.